Hop birader, sen iki dakika gelsene böyle.
Ben mi?
Gel buraya gel.
Buyur birader, bana mı dediniz? Ne oluyor ya? Hayırdır, kimsiniz siz?
Ne demek kimsiniz lan? Senin bizim patrona olan borcunu hatırlatmaya geldik.
Ha, şu borç beş bin lira değil mi?
O borç ya, almadan da şuradan şuraya gitmeyeceğiz. Sadece patron ayağından mıhlayın dedi. Uzat lan ayağını.
Abicim ne yapıyorsun? Manyak mısınız? Ulu orta böyle adam mı mıhlanır ya? Sakin olun. Ödeyeceğiz borcumuzu. Şu an üstümde yeteri kadar nakit yok ya. Zaten öyle bir param yok benim. Ama bir işe başladım. Kısmetse ay sonu oradan güzel bir para gelecek. Hemen takdim edeceğim. Bana biraz mühlet verin lütfen.
Zaten mühlet verdiğimiz için ayağından mıhlıyoruz. Uzat lan ayağını.
Abicim Allah Allah ya. Hı, ne yapıyorsun ya? Bana bir iki dakika verebilir misiniz acaba? Bir arkadaşı gördüm, alıp geleceğim.
Kim o?
Arkadaş dedim ya, alacaktım. Bana borcu var. Konuşayım, alayım geleyim. Müsaade ederseniz olur mu?
Bak şimdi gidiyorsun. Seni izliyoruz tamam mı? Sakın kaçayım deme. Bu sefer yakalarız illaki. Kafana sıkarım tamam mı lan?
T- Tamam abi. Aşk olsun ya. Şu tipten kaçılır mı Allah'ını seversen? Alıp geleyim hemen, olur mu? Cevherim biçim biçim, ölürüm cevher için. Buraya oturmaya mı geldik ya?
Ne, ne, ne ediyorsun lan? Ne ediyorsun? Oyna. Ne ediyorsun böyle?
Allah Allah, ben senin işi çözmüşüm. Sen ben ne diyorsun ne diyorsun diyorsun ya.
İşi.
E, tabii canım, çözdüm, bitti iş.
Oldu mu?
Ne dedim ben sana? Benim yöntemler etkilidir, garantilidir demedim mi? Hicabi kafalarım demedim mi ben sana?
La helal olsun uşağım la. Ben de sana var ya günahını aldım ha. Beni dolandırıyor filan. Gel bir öpeyim la seni.
O, o seni günahım vebalim, ben karışmam.
Ee?
Yalnız Hicabi biliyorsun utangaç bir çocuk.
Ee?
Böyle para pul mevzularını pek konuşamıyor. Yani dünya işleriyle pek işi yok biliyorsun. Daha çok öteki dünyayla alakalı bir çocuk ya. Para pul mevzularını bana devretti.
Yani şimdi Hicabi arsayı parayla mı satıyor?
Yok, öpücükle satıyor. Tabii parayla satacak ya.
Kaç para istiyor? Ha? Kaç para? Ne diyorsun?
<laughs> Allah Allah.
İnanma. Lan şahane bir şey yapmışsın ya.
Tabii canım.
Çok ucuza kapatmışsın arsayı. Gel bir daha öpeceğim seni.
Yani bu aslına bakarsan paranın tamamı değil. Bu ilk etap.
Etap?
İlk etap. Yani ilk taksit gibi bir şey.
Nereden çıktı bu taksit etap işi ya? Etap müdür ne zıkkımın köküyse. Allah Allah.
Vallahi mal sahibi ben değilim artık. Onu icabıyla hallederiz.
Hemen mi istiyor?
Tabii tabii hemen hemen. Hem de hemen, çok hemen. Yani acayip hemen istiyor. Evet, çok paraya sıkışmış.
Şu, şimdi yapacak bir şey yok. Yani verelim o zaman uşağım.
Tabii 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 ver canım, durduğun hata.
Evet. Birinci etap. Ha?
Hı hı.
Buyur.
Saydıydım ya.
Eyvallah. Şey, heh, tamam. Eyvallah, Allah bereket versin. Şimdi sen git çok ortalıklarda dolanma. Hicabi'ye sakın bir şey söyleme bak. Çok utangaç çocuk hemen dönüverir ha. Hicabi'yle aranızda köprü benim. Ne olursa bana söyleyeceksin, tamam mı?
Tamam. Yani bu işi hallet var ya. Dile benden ne dilersin ha. Seni de göreceğim unutma.
Sen daha beni çok göreceksin ya. <laughs> Eyvallah.
Hadi göreyim seni.
Hadi, hadi kendine iyi bak.
Sağ ol. <laughs>
Allah senin gibileri başımızdan eksik etmesin canım benim. Gördüğünüz gibi alan memnun, veren memnun. Abiler şöyle takdim edeyim. Patrona da selam. Böyle herkese mermi harcamasın, tamam mı? E aldığına göre hadi hadi yolda sayarsın. Hadi abicim hadi. Tipe bak ya. Tövbe estağfurullah. Ee, borcu ödedik. Bir miktar da bize kaldı. Ne yapacağız? Ekrem Bey de yatıyor hasta. Eski günlerdeki gibi biraz kendimize bakalım. Ama önce Cuma'yı bir kılalım. Maneviyat da önemli. Evet.
Bahisleri görelim.
Kimsin lan sen?
Niye bana kaş göz yapıyorsun lan?
Ben sana kaş göz yapmadım ki.
Nasıl bir şey yapmadın lan? Senin yüzünden bütün paramı kaybettim lan ben.
Manyak mısın kardeşim?
Manyağım ben, manyağım ben, manyağım.
Lan dur. Olay çıkartacağına şu borcu aldığın fişlerin parasını alalım.
Amma para gözmüşsün sen de ya. Mevzunun ortasında getirdin mevzuyu paraya yani. Helal olsun. Aa ben cüzdanı evde unutmuşum.
Sen bizimle kafa mı buluyorsun lan?
Yok estağfurullah ya, ne kafası ben. Bir gidip cüzdanı alıp geleyim ben, oldu mu? Bana müsaade. Hemen geliyorum.
Ver lan paraları.
Abicim bir on dakika müsaade edin, arkadaşı arayayım o getirsin ya.
Ya ulan arkadaşına.
Allah Allah, niye öyle kaba konuşuyorsun kardeşim? Biz söz verdik mi sözümüzü tutarız. Parayı getireceğiz diyoruz ya.
Nasıl getireceksin söyle bakalım.
Ya arkadaş bak, alemde bizi tanıyan tanır. Biz söz verdik mi sözümüzü tutarız. Parayı getireceğiz diyoruz ya.
Havalara bak ya. Kimsin lan sen?
Ben kertenkeleyim.
Abi şu meşhur kertenkele sen misin gerçekten?
Ne oldu, zoruna mı gitti? Benim tabii leylek. Söylemeyeyim dedim ama söylettin.
Hürmetler abi, bilemedik.
Estağfurullah. Neyse çocuklar, olur. Olur. Olur, üzülmeyin. Söz verdiğimiz gibi paramızı, borcumuzu getireceğiz. Tamam?
Eyvallah.
Adımız teminattır. Eyvallah. Hadi bana müsaade.
Abi yalnız seni bir saniye tutacağım.
Ne oluyor, hayırdır?
Seni patrona götürmemiz lazım.
Hayırdır, niye götüreceğim patrona beni?
Abi patron senin büyük hayranındır. Eğer buraya geldiğini ve seni ona götürmediğimizi öğrenirse bize çok kızar. Seni bugün ona götürmemiz lazım.
Hayranım ya. <laughs> Güzel. Ee, selam söyle patronuna benden. Bilahare başka bir gün geleceğim, tamam?
Baş üstüne ama seni bugün götürmemiz lazım abi.
Oğlum başka gün geleceğim, söz verdik işte, geliriz tamam.
Biz patronun yanına gidelim abi. Anlattım mevzuyu. Buyur. Arkadaşlar eşlik etsinler.
Neyse o zaman bugün gidelim bari de çok uzatmayalım ama, olur mu?
Beraber eşlik edelim. Evet evet.
Aşağı yapmayalım.
Hemen çıkalım.
Tamam.
Sen devam et. Patrona haber ver.